İlk defa Azerbaycan'a geliyorum. Can Azerbaycan'a geliyorum. Ata vatanımızın topraklarına indiğimde gerçekten içimde başka bir duygu vardı. Tabii ben kökenim Halep Türkmenlerindenim. Aksakalların şeylerine, faaliyetlerine katıldığımızda, ilk defa katıldığımızda çok duygulandık. O zamanlarda ben bu aksakalların şeyi çalıştığı işlemlerini bilmiyordum ama gerçekten buradaki sosyal medya şebeke üzerinden, sizin kanalın üzerinden aksakallı arkadaşlarımızın, başkanlarımızın Türk dünyasında yaptığı işleri çok seviyorum ve kendilerini takdir ediyorum. Tabii ki temennimiz biz Halep Türkleri olarak önümüzdeki günlerde bu şeylere, bu faaliyetlere biz de katılmak istiyoruz. Tabii ki Türk Aksakallıların Birliği'nin önümüzdeki yıllarda yapacağını ben bunu eminim ki daha iyi olacak. İnşallah da geniş şekilde tüm Türk dünyasını herhangi Türk'ün bir olduğu yerde Türk Aksakallar Birliği'nin orada bir şeyi fidanı olur, orada bir ofisi olur, orada bir filialı olur. Bu da zaten bizim arkadaşlarımızın, başkanlarımızın yaptığı şeylere gördüğümüze göre yapılıyor yani. Şimdi son zamanlarda zaten Kırgızistan'a gitmişlerdi arkadaşlarımız. Önümüzdeki yıllarda inşallah temenni ederiz Halep'te de oluruz. Daha Kerkük'te de olabiliriz. Bu da çok ne mutlu bizim için, ne mutlu Türk'üm diyene. Türk'ün zaten Türk'ten başka dostu yoktur. Ondan dolayı biz birliğimizi her zaman dışarı yurttaki düşmanlarımıza göstermemiz lazım ki hatta bunu da gördük Azerbaycan'ın 44 günlük zaferinde, savaşındaki zaferi sonuçta demir yumrukla Muzaffer Aliyev'in başkanımızın şeyiyle gördük bunu. İnşallah da bunu başka yerlerde de görürüz.